Recep'ciğim merhaba.
Hocam merhaba. Nasılsın hocam?
İyiyim Recep'ciğim, seni sormalı.
Hocam iyiyim. Biz bugün yine soru çözüyoruz.
O zaman sen iyiysen ben daha da iyiyim. Bugün ne yapıyoruz Recep'ciğim? Bugün Sakarya ve Büyük Taarruz'la ilgili iki tane fıstık gibi soru çözeceğiz. Başlıyoruz Recep'ciğim hemen. Buna göre diyor hangisi T B M M'nin ateşkes teklifini kabul etmemesinin sebebi olarak gösterilebilir? Bakalım neymiş o teklif? İtilaf Devletleri Sakarya Savaşı'nın kazanılmasına rağmen savaşan taraflara her iki tarafın orduları, dikkat, İtilaf Devletleri Askeri Komisyonu tarafından denetlensin şeklinde bir ateşkes teklifinde bulunmuştur. Yani benim ordumu sen mi denetleyeceksin? Yemezler. Ama neyse okuyalım. Bu teklif Yunanlar tarafından kabul edilmiş ancak T B M tarafından kabul edilmemiştir. Tabii Yunanlar kabul ederse onların işine gelir. E onlar zaten dost yani, kankalar. Ama ben düşmanımın benim ordumu denetlemesini ister miyim? İstemem. Sen ister misin yavrum? Tabii ki istemezsin. Peki neden bunu kabul etmemiş olabilir T B M? Niye reddetmiş? Çünkü bakalım A hemen burada kendini gösteriyor. Çünkü bu bizim bağımsızlık anlayışımıza ters arkadaşlar. Ters. O nedenle, çünkü benim ordumu başka biri denetliyor. Ancak ben denetlerim. Varsa bir hata düzeltirim. O nedenle cevap Adana. Peki diğer seçeneklere bakalım. Savaş taraftarı olması değil. Kişisel çıkarların ön planda olması olmamış. Belki de milli egemenlik anlayışı önemsenmemesi. Bununla da yani ilgili gibi gelebilirsiniz ama değil arkadaşlar. Olay tamamen bağımsızlık fikriyle alakalı bir şey. Cevabımız Adana. Önemli soru arkadaşlar. Dikkat. Recep'ciğim hemen diğer soruya geçiyoruz. Mustafa Kemal'in diyor bu emri vermesindeki amaç nedir? Bakalım neymiş o emir? Sakarya Meydan Muharebesi sırasında Türk ordusunun savunma hattının bozulması üzerine Başkomutan Mustafa Kemal ordusuna şu emri verdi. Savunma hattı yoktur, savunma satı vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Arkadaşlar size bazen şöyle gelir. Ya burada biraz Türkçeleştirmişiz. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır diye gelir. Aman şaşırmayın. Bakalım bu emirdeki amaç neymiş? A. Ordunun maddi ihtiyaçlarını karşılamak. Arkadaşlar bu tekalif milliye. Bununla alakası yok. Attık A'yı. Milli egemenliği güçlendirmek. Bu seçme seçilmeyle ilgili bakın defalarca söylüyorum. Meclis görürsen, efendim cumhuriyeti görürsen falan diyebilirsin ancak. B olmaz. Tüm vatanı savunmak işte budur Recep'ciğim. Çünkü orada o satı bütün vatandır diyor zaten. Cevap Ceyhan. Toprakları genişletmek tabii ki değil. Toprakları genişletmek istemiyoruz. Biz yayılmacı değiliz. Biz toprağımızı koruyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda dikkat arkadaşlar. Bu yayılmacılık da geliyor bazen, dikkat edin. Peki Recep'ciğim olay budur. Böylece Sakarya ve Büyük Taarruz'la ilgili iki soru çözdük. Diğer videoda görüşeceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, abone de olmayı unutmayın.
Öptüm Recep'ciğim.